Pizza, çiğ börek, karamelli kek.
Kumpir, sütlaç.
Her... Kardeşim yanlış video gelmişsin. Oh be. Biraz rahatlayalım. Evet arkadaşlar, size de gelelim. Bugün ne yapacağız? Soru cevap videosu yapacağım. Ee, beklenen mi diyeyim, beklenmeyen mi dedim. Neyi bilsem bilemedim. Çok bir işim yok. Daha çekmeye gerek yok. Bir kez çekelim. Yerinde çekelim. Az ve öz olsun. İlk önce bir soruları bulalım. İlk sorudan başlayalım. Hangi tür müzikleri dinliyorsun? Ee, Manuş Baba güzeldir. Manuş Baba'yı dinliyorum. Ee, aslında çoğu şarkısı güzel. Barabar grubunu seviyorum. Çok güzel. Ee, hatta karantinada ben de bütün günümü onlarla geçiriyordum hatta. Yani onları dinleyerek. Bilarson sesi iyidir. Ya arkadaşlar ben bir şöyle düşüneyim. Ee, yarın sabah gazetesine yazdırırım. Oradan bakarsınız. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Birisi nerelisin yazmış. Karabüklüyüm. Babam Karabüklü. Annem zaten Kastamonulu ama Kastamonu'ya hiç gitmedim. Yani bir kez gittim, o da bayağı küçüktüm. Yani bilmiyorum. Birisi yazmış ki sürekli yapmaktan keyif aldığın yemek. Oo, güzel soru bence. Bence güzel. Aslında bir tane değil, birkaç tane var. Ee, pizza iyidir. Pizzayı çok yapıyorum. İzmir bombayı son zamanlar biraz fazla yapmaya başladım. Ama e, pizza kadar sık değil. Ha, son zamanlar içecek yapıyorum biraz da. E, zaten yaz gelmeye başladı. Bizim burada zaten yaz yeni geliyor. Haziran'ın ortasında kış var. TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Birisi yazmış, kardeşim bu bölümü mü okuyorsun? Yok, yiyecek içecek yazmış. E, hayır, şu an Anadolu Lisesi'ndeyim. Birisi yazmış, kaç yaşından beri yemek yapıyorsun? iki bin on sekizde başladım. dört yıl oldu. Hatta geçmiştir muhtemelen çünkü. Ya doğru düzgün yemek yapmaya on sekiz, iki bin on sekizde başladım. Ondan önce de bir şeyler çok bir iki yapıyordum. Birisi yazmış. E, sev... Ayıptır arkadaşlar. Ayıptır ya. Geç. Arkadaşlar birisi yazmış, odanı gösterir misin? Arkadaşlar ben kimseye odamı göstermeyi e, sevmiyorum. Yani çok. Cem'de destekliyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Yani bitirmemiz lazım diye tahmin ediyorum. Daha fazla cevaplayacak. İsmim ne mi? Göktürk. Daha fazla cevaplayacak bir şeyin olmamasını gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar şeyi bilseniz yeter. Hadi eyvallah. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu şimdiye kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Az çok eğlendirmek için birazcık kendimden çıkmış olabilirim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.